Aslında video çekiyorum. Ya bir şey unuttum ya. Videoyu durduracağım. Tamam. Yaptım onu. Bir şey yaptım da. Burnum tıkanık. Yani burnum tıkanık sadece. Vallahi kusuyordum. Çok öksürüyordum. Yemek yemiyordum. Ama anneme bulaştırdım. Yanlışlıkla oldu. Anneme bulaştırdım ama sadece benim burnum kaldı. Ay. Melonu sildim çünkü Melon artık sevmiyor. Başka bir şeyler oynayacağız. Eski haritamda vallahi duygulanacaksınız vallahi. Eski haritam o kadar bir duygudu ki. Yani 4-5 yaşında, 4 yaşındaydım. Ve güzel bir haritalar yapmıştım bakın. Ya şunlara tıklayacağım. Ana. Çok harita var. Dur bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi. Tahmin edin ne yapmıştım ya. Öyle bir güzel bir şey yapmıştım ki. Kendim bile şaşırmıştım. Nerede lan bu? Ne yapmış olabilirim valla? 1, 2, başla. Bu benim türküm. 100 tane eski türküm vardı benim ya. Bunlarla ne yapmış olabilirim? 1, 2, başla. Tık tık bap. Bap bara bap. Du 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 du. Ba Two, bam bam. Zece baba olsun. Ses çıkmıyor. Ya ben bunlara tıklamadım. Ne güzel haritalar yapmıştım. Bu sefer göstereceğim. Ya nerede bu? Bıktım. Bu harita yapmışım. Evet, bu başka harita. Garip harita 1 2 başla. Çok güzel. Biraz harita var. En duygulu başkadı ya. Oo, güzel. Hey! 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 Bakalım nasıl? Oy. Yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Oy. Hey, çok komik. Bam bam. <laughs> Aday. Aday. Arkadaşlar yazın videoyu durdurtayım. Ya kalbim bitti ya.
Ya sövme gittim Silva arkadaşlar. Bayağı çok bir hastayım da. Yani sadece sümüm kaldı. Yani hep kapıyı koyacaklar. Ben de bu yüzden video çok çekiyorum. Bu ne lan? Garip bir şey yaptım bayağı. Ba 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 ba. O bamdan üçüncüsünü istiyorum yapma. Acaba diyeceğim. Ra. Ra. Bu kadar. Arkadaşlar. Üçüncüsünü bay bay deyin. Üçüncüsüne.
Arkadaşlar vallahi yeni haritayı yaptım. Böyle bir harita geldi. Ve yüklendi bu. Bakalım nasıl. Ya yine videoyu durdurmak zorundayım. Hazır arkadaşlar. Bilmiyorsanız kalbim tak tak diyor. Yani tak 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 kapıda kim var türküsünü diyor. <laughs> Yeni bir türkü yapacağım ya ben. Bum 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 bum. Bakalım nasıl. Video çok uzun olmasın diye videoyu kapatıyorum.